Herkese merhabalar. Bu yayında biraz iş dünyasında kadın liderlerle ilgili konuşma yapmak isterim. İş dünyası hem karar vericiler açısından baktığınız zaman hem de çalışanlar açısından baktığınız zaman kadınların ve erkeklerin bir arada olduğu, birlikte çalıştığı bir dünya. Dolayısıyla bu tarafta şu anda mevcut haliyle dünyadaki ve Türkiye'deki yönetim kademelerinde, liderlik kademelerinde beklenen oranların olmaması, iş dünyasında kadın nüfusunun, kadın istihdamının düşüklüğü pek tabii ki ülkeden ülkeye değişiklik gösteriyor. Ancak bunlardaki çalışmaların son derece önemli katkıları olacağını düşündüğüm için bu konuları da birazcık aktarmak istiyorum. İş dünyasında baktığınız zaman mesele kadın erkek çalışan, kadın erkek yönetenden ziyade bu çalışmaların sonuçlarının kadın erkek yüzdelerinin belli dengelerde olması ve o güçlü yanlarının birlikte olması halinde iş performansındaki artışın yüksek olması, direkt bunların rakamlarla ifade edilebilir yükseklikte oluyor olması da son derece önemli. Bu anlamda da tüm şirket yönetimlerinin bu yıl, önümüzdeki bu sene ve bundan sonraki yapacakları çalışmalarda bu anlamda da istihdam tarafına bakıyor olmaları kritik diye düşünüyorum. Özellikle kadın liderlerin iş dünyasına katkıları çeşitlilik açısından, yenilikçilik açısından, liderlik tarzları açısından baktığımız zaman hayati önem, kritik başarı faktörlerinden bu ve sonrası yıllar açısından çeşitli farklı planlardan, alanlardan gelen bireylerin katılımı da yalnızca etik ve eşitlikçi bir iş yapısını teşvik etmekle de kalmıyor. Aynı zamanda işletmelerin yaratıcılık, problem çözme ve yenilik kapasitesini de önemli ölçüde arttırıyor. Çeşitlilik bu anlamda da baktığımızda farklı bakış açılarını ve deneyimlerini bir araya getirerek organizasyonların da karşısındaki engellerle de daha dinamik ve esnek çözümler üretmelerine yardımcı oluyor.
Kadın liderlerin özelliklerine baktığımız zaman daha işbirlikçi ve daha kapsayıcı olma eğiliminde olduklarını görüyoruz. Bu nedenle de bu liderlik tarzlarının da daha çalışanların sesini duyurabileceği, değerlendirilmesinin sağlanabileceği ortamlar oluşturabilmesi mümkün oluyor. Kendilerini, çalışanların işlerine odaklanma açısından yüksek bir odaklama, daha fazla adama bu empati kurma özelliği nedeniyle ve ortamın daha huzurlu ve işbirlikçi olması nedeniyle de yüksek bir performans elde etme konusunda bir çıktı oluşacaktır. Çalışan memnuniyetini aynı zamanda dediğim gibi birlikte çalışıldığında, hep beraber çalışıldığında o ortamın daha işbirlikçi olması, daha empatik özellikler, daha dinlenebilen, süreç odaklılığı göz ardı etmeyen bir liderlik biçiminden bahsediyoruz. Burada kadın liderlerin risk alma eğilimlerinin ve stratejik karar alma yaklaşımlarını erkek liderlere göre, erkek meslektaşlarına göre farklılıklar olabileceğini gösteriyor yapılan araştırmalar. Şirketlerin bu farklılık nereden kaynaklanıyor diye baktığımızda da şirketlerin daha dengeli, daha kapsamlı karar alma süreçlerine sahip olmalarına yardımcı olabiliyor. Kadın liderler daha uzun vadeli ve sürdürülebilir büyümeyi gözetme eğiliminde olabiliyorlar. Şirketlerin uzun dönemli başarılarına katkısı olabiliyor. Bu anlamda da cinsiyet çeşitliliğinin iş yerinde yaratıcılık ve problem çözme yeteneği üzerindeki etkileri de pek çok çalışmada detaylı olarak incelenmiştir. Farklı cinsiyetlerden liderlerin bir araya gelmesi daha geniş bir perspektif yelpazesi sunar, daha tamamlayıcı ve yenilikçi fikirlerin, yaratıcı çözümlerin ortaya çıkmasını kolaylaştırır. Burada önemli olan güçlerin birleşmesidir. Kapsayıcılığın artıyor olması, çeşitliliğin artıyor olması, farklı görüşlerin artıyor olması, farklı güçlerin iş performansı lehine kullanılıyor olması Bütün bu süreci hem iyileştirme açısından hem de rakamsal çıktılar açısından arttıracaktır. Bu da son derece önemlidir diye düşünüyorum. Özellikle çeşitli müşteri tabanlarına hitap eden müşteri şirketler tarafına baktığımızda da kadın liderlerin katılımı müşteri ihtiyaçlarını da daha iyi anlamayı, yani karar verici olan kadınların karar verme kriterlerine empatik yaklaşımlar ve bu müşteri davranışlarını anlayabilmesi ve ihtiyaca yönelik ürün ve hizmetlerin sunulmasını yönetme diyelim. Yani bu çeşitli kademelerdeki çalışanlardan bahsediyorum. Bunun da çok önemli olduğunu söylemek isterim. Kadın liderlerin şirketler karar noktasında olması şirketler üzerindeki etkisi açısından önemlidir. Daha kapsayıcı karar alma süreçleri, çalışanların fikirlerinin değerlendirilmesine, iş süreçlerine daha fazla dahil edilmelerine imkan tanıyabilir. Bu da çalışanların şirketlere olan bağlılığını ve motivasyonunu yükseltir. Daha bir aidiyet duygusu oluşması açısından etken olur diyebiliriz. Yine altını çizmek gerekir ki farklılıkların bir arada olması, farklı güçlerin bir arada olması şirket performansı lehine bir sonuçtur. Tüm bu şirket sahiplerinin, üst düzey yönetimlerin bunu tekrar tekrar değerlendirilmesi ve bu anlamda çalışmalarını yapmasında fayda var diye düşünüyorum. Kadın liderler aynı zamanda şirketlerin piyasadaki rekabetçiliklerini ve yenilikçilerini de arttırır. İş dünyasında şöyle söyleyeyim, yaratıcılık tarafında, inovasyon tarafında birçok işi bir arada yapma, multitasking özellikleri nedeniyle de bu inovasyona giden, yenilikçiliğe giden yolu açabilecek yaratıcılık faaliyetlerinin oluşması, desteklenmesi açısından da önemlidir ve stratejik bir zorunluluktur diyebiliriz. Kadınların önünde engeller vardır pek tabii ki. Geniş ve karmaşık bir yelpazede bu engellerden bahsedebiliriz. Bunlar hem bireysel hem de yapısal faktörleri içerir. Bir tanesi ön yargılar, toplumsal cinsiyet ön yargıları, kadınların lider olarak algılanmasını ve kabul edilmesini zorlaştırıyor olması gibi, iş ve özel yaşamını, aile yaşamını dengeleme zorluğu, burada aile sorumluluklarıyla iş sorumlulukları arasında denge kurma Kariyer gelişimlerini sınırlandırabiliyor. Çok parlak, potansiyeli yüksek olmasına rağmen ve şirketinin de uygun görmesine rağmen burada kendisi terfi etmek istemeyebiliyor. Seyahatlerin olması durumunda mevcut yüksek pozisyonlarda diyelim, bu anlamda kadınların bu anlamda kendilerine koyduğu engeller de söz konusu olabiliyor. Bu zorluklarla ilgili tabii ki destekleyici çalışmalarının sistem tarafından sunuluyor olması da oldukça önemli diye düşünüyorum. Çünkü burada çok fazla yüksek potansiyelli performansa dönüşebilecek olan kaynağın iş dünyası tarafından değerlendiriliyor olması çok çok ülke ekonomisi açısından da önemli diye düşünüyorum. Yine profesyonel ağlara erişim eksiklikleri, sorunlar engel teşkil edebiliyor. Gerekli mentorluk ve sponsorluk fırsatlarının sunulması, bilgilendirilmesi, anlatılması, bu anlamda eğitim ve destek faaliyetlerinin oluşturulması gerekiyor. Bu da bir engellerden bir tanesi olarak söyleyebilirim. Yine ücret hakları açısından, terfi fırsatları açısından sorunlar yaşanabiliyor. Kurumsal kültür ve politikalar tarafında bilinçli veya bilinçsiz olarak erkek liderlerin tercih edilmesi gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Liderlik tarzı için bazı algılar söz konusu olabiliyor. Mesela çok duygusal gibi, mesela yeterince agresif değil gibi. Oysa ki liderlik çeşitliliği son derece önemlidir. Burada kişilerin kendi çalışmaları, kendi liderlik tarzlarını oluşturmadaki dengeyi, o dengeyi oluşturabilmeleri iş performansı çıktılar açısından, başarı açısından da önemlidir. Dolayısıyla bu anlamda kurum içerisinde alacağı destekler, eğitim, mentorluk, danışmanlık çalışmalarıyla birlikte her çalışanın, her liderin kendi gücünü iş performansı lehine nasıl kullanabileceği ve bu arada farklılıkların da birlikte ne derece bir verimlilik ve performans etkisi yaratabileceğini çalışıyor olması gerekir. Bunlar çok çok önemli konu başlıkları olduğunu düşünüyorum. Eğitim konusunda hani işte kadın erkek eğitim imkanları açısından eğitime devam etme, uzun dönemli eğitim, mesleki eğitimleri alması açısından önünde engeller olabiliyor.
Yine cinsiyet kotalarına karşı direnç oluşuyor. Aslında cinsiyet kotalarının olması pek tabii ki olmaması gereken bir şey ama bugünkü koşullarda baktığınız zaman iş performansının bu anlamda bir çalışmayı, bu anlamda bir dengeyi gerektirmesine rağmen halen daha hali hazırda bu lider oluşumlarında, yükselmelerde sorunlar yaşandığı için buna ilişkin olarak da bazı programların yürütülüyor olması, bu kotaların oluşturuluyor olması, mesela bir pozitif ayrımcılık gibi buna ilişkin çalışmaların yapılıyor olması, eşit olması halinde tercih ediliyor olması, bu belli bir geçiş dönemi açısından önemlidir diye düşünüyorum bu çalışmaların yapılıyor olması. İçsel sınırlamalar, burada tabii kişilerin kendilerine koyduğu engeller diyelim, kendi engelleri farkında olmadan bu kendisine engel koyması, kadınların yükselmesi konusunda çekince göstermesi, lider olma konusunda çekince göstermesi, fark etmeden bunları yapıyor olması, mesela bir cam tavan sendromundan bahsedebiliriz. Burada hani kendisinin dahi farkında olmadığı bir engeli kişinin kendisine koyuyor olması, yeter bu noktada daha fazla gitmeyeyim, dengeler bozulur veya kendine olan güveniyle ilgili sorunlar yaşıyordur. Dolayısıyla bu tarafların da üstesinden gelmek gerekir diye düşünüyorum. Şirketlerde çeşitlilik ve kapsayıcılık eksikliği mutlaka şirket yönetimleri tarafında dikkate alınması gereken bir konudur. Böyle bir eksikliğin olması da kadın liderlerin yeterince desteklenmemesi, o ortamda onun doğalında onun kabul edilmemesi gibi bir duruma sebep olabilir. Kadın liderler tarafına baktığımız zaman bireylerin, kuruluşların, toplumların birlikte çalışması gereken bir süreçtir ve bir dönüşüm süreci söz konusudur. Buradaki bu iş hayatındaki istihdamın artıyor olması, illa bunun mutlaka diplomalarla olması değil, iş hayatında, istihdam hayatında kadının mutlaka gücünün, zenginliğinin çalışılıyor olması, iş performansına etkisi, eğitimli ve birçok kurumsal alanda çalışan kadın istihdamında doğum oranlarıyla birlikte, annelik tarafıyla birlikte çok ciddi bir İş hayatından çıkış söz konusu. Tüm bunlardaki çözümlerin oluşturuluyor olması, bu yolun açılıyor olması, buradaki oluşabilecek yönetimlerde, kurumsal yönetimlerde oluşabilecek engeller konusunun tek tek masaya yatırılıp bununla ilgili şirketler içerisinde aksiyon planlarının oluşturuluyor olması son derece önemli. Yani bir cam tavan sendromundan bahsettik. Kadının kendisinin bile farkında olmadığı bir tavandan bahsediyoruz, engelden bahsediyoruz. Yükselmek istememesi, potansiyelinin yüksek olmasına rağmen yükselmek istememesi, bu dengeleri bozmak istememesi gibi bir durum söz konusu. Bir pozitif ayrımcılık diye bir deyimden bahsettik. Pozitif ayrımcılıkta da bu dönüşüm ve geçiş döneminde şu anda hali hazırda zaten bununla ilgili bir düşük oranlar söz konusu olduğu için, yani yeterince zaten bu konu işlenmemiş olduğu için kadın ve erkeklerin eşit oranda birlikte olması, eşit oranda bir pozisyonu hak ediyor olması durumda bir pozitif ayrımcılık belli bir süreyle söz konusu olabilir. O oranların arttırılmasına destek olarak bunların mutlaka kurumlar içerisinde bu çalışmaların rakamsal verilerinin, rakamsal çıktılarının ölçümleniyor olması da son derece önemlidir. Yani biz bu çalışmayı yaptık, belli bir noktada yaptık ve bunların ölçümlenmesinin de yapılıyor olmasıdır. Çünkü bunlarla ilgili bunlarla ilgili aksiyon alan çalışan şirketlerin finansal verilerindeki artış hızı yapılan çalışmalarla kanıtlanmıştır. Dolayısıyla kendi şirketimizde de bunların çıktılarını, bu aksiyonlar alındığında bunların performans çıktılarını görüyor olmak, diğer faktörlerin, diğer kritik başarı faktörlerinin belirleniyor olması ve tüm bunlardaki ölçümlemelerin yapılıp değerlendirmelerin yapılıyor olması da son derece önemlidir diye düşünüyorum. Sonuç ölçümlemelerini görmek açısından. Elbette ki her bir şirketin, her bir kurumun başarısı sektörün başarısını getirecektir. Birlikte dayanışma, birlikte birbirimize öğretme, şirketlerin kendi aralarındaki deneyim aktarımlarının yapılıyor olması, bütün bunlar aynı zamanda da hem sektörün başarısını getirecektir, sektörlerin başarısı da ülkenin başarısını getirecektir. Dolayısıyla buna İş performansı anlamında, ülke performansı anlamında bakmak, rakamsal olarak bu başlık altında yapılmış olan çalışmaların rakamsal verilerini değerlendirmek, tüm bu kapsayıcılık ve çeşitliliğin performans çıktılarını değerlendiriyor olmak kurum başarısı açısından son derece önemlidir. Sürdürülebilirlik açısından da son derece önemlidir diye düşünüyorum. Bu konu başlığı altında herhangi bir şekilde bir yorum yapmak isterseniz, bir sorunuz olması halinde lütfen bana başvurun. Her yerde yorumlar kısmında bunları yazabilirsiniz zaten. İlk fırsatta sizlere geri dönüyor olacağım. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Saygı ve sevgilerimle.